Şuraya var ya, korkuyorum altına vuracağım diye. Mavi duman atıyor. Şimdi. Geç oğlum geç, bakma bana. Dayı dur ben bir geçeyim. Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün sanayiye gene sanayi. Her gün her gün sanayi. Şimdi kelebek boğazını temizlettirdim. Geçen gün canlı yayın yaparken istop etmiştim arabayı. Akım mı ne kaybediyor, bir zıkkım vardı ama. Şimdi benzin pompasının barını ölçtürdüm. Kelebeğini temizlettirdim. Şimdi sanki ikinci viteste basarken o seriliği alamıyorum sanki ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Birazdan deneyeceğim zaten. Bakayım bir. <clears throat> Madem buradan gitmeyeceksin niye kapatıyorsun solu? Dingil.
Her gün her gün sanayideyiz. Çıkamadık ki bir türlü sanayide. Ne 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 buldum onu yolun sonunda. <laughs> Buradan o dostuma selam gel. Selam olsun, o biliyor neyin olduğunu. Lastikler güzel. En azından lastikleri de denemiş oldum bunlar. Favorite bak, bu kim lan? <laughs> Bir an bizim Mehmet zannettim bunu. Bakalım şey açık mı? Masko. Bunun yollarından da nefret ediyorum ya. Çok çukuru var bunun da.
Alır aklımı başımdan da kaç defa bana toprak oldu sözleri de kürek. Bu mevsimleri yazından kışıma döndüren herkese acımayı bilmedi. Gözümüz kara sözümüzden çok ama sana hasar verebilecek bir kalp yok. Yağmur yağar, kara bulut, güneş yok. Gel artık benimle bana bir güneş ol. Yoluna gidiyorsa böyle gidişime yarama kaçırdı.
Buranın trafiğinden nefret ediyorum.
Bu da yedi kaçırdı. Son giden ki ilaçlı ikimiz gülemedik. Işıkları kaçırmıştık aklımızı ama yıkılmadık biz.
Bekleyeceksin oğlum, bekleyeceksin.
Bilinmiyor kimsenin artık. Ecel gelir zamana yaktı. Bu şehirleri mahalle sandım. Yalan sözlere kal.
Bak bak nasıl araya kaynağı kesiyor.
Gece gecelerde, yandım gecelerde.
Le, le, le. Buldum onu yolun sonunda. Oh, aradım onu yıldızlarda. Ay ay kokusu tutar arada. Gece gecelerde, gece gecelerde.
Geceler zindan, sağım solum yalan. Sokaklarda geliyor bana. Seninle çıktım yol Firar. Mecnun'un aramam değilim reklam. Bunu aklına yaz, beni bilmiyorsan, ölümü istiyorsan gelip göğsümü yaz. Batsın dünya İstersen ya.
Le le le, buldum onu yolun sonunda. Oh, oh, aradım onu yıldızlarda. Ay ay koku sinerji kararında gece gecelerde, gece gecelerde.
Le le le, buldum onu yolun sonunda. Aradım onu yıldızlarda. Ay ay koku sinerji kararında gece gecelerde, yandım gecelerde.
Sana göre benden adam olmaz ya. Ay olsun ya, varsın olmasın bana göre. Senden gece olmaz ya. Olmadı leylim ya, leylim ya, leylim ya. Allah gönlüne göre versin. O gece bana bir söz verdin. Beni görmeden ölemezsin. Aşka yetmedi zaman, kasımda karlıyım etmedim zarar. Ama neylesin yalan çok gülme ki sana değmesin nazar. Çıktın gittin bir anda, umurumda mı hiç sanmam.
Oo.
Sen de yanarsın inşallah, ettirdin beni illallah.
Hayır, normalde bu saatte buralar olmuyor trafik ya.
Umurumda mı hiç sanmam. Sen de yanarsın inşallah.
Geliyor bana, seninle çıktım yol sense firar. Mecnun'un aramam değilim reklam. Bunu aklına yaz, beni bilmiyorsan, ölümü istiyorsan gelip göğsümü yaz. Batsın dünya İstersen ya.
Le le le, buldum onu yolun sonunda. Oh, aradım onu yıldızlarda. Ay ay koku sinerji.
Karanlığında gece gecelerde, gece gecelerde. Le le le, oluyor sonunda. Aradım o yıldızlara. Ay ay ay, silah çıkaranında gece gecelerde, yandım gecelerde.
Oo.
Benim bir sırrım var açıklanmayacak kadar sır.
Ne yapıyorsunuz lan Allah'ın kekoları?
Bundan çıkar hır, adalar, bulur, dert kalır. Sırdan geçen dilim olsa hale gel diken, bilmez bilen nadan olur. Ben iken ya söylersem kim anlar, söylemezsem bağlan.
Köşeye geçmiş iki tane keko.
Hayattan musallat olmuş şöhret karıştı Tedirgin bugün sola çıkar nedir suç?
Bir keko.
Her kıyasla elime değer uçağa ait keskin uç. Kimde suçlu kimde suç? Öylesine
Gene geldik dandik çukurlu yerlere. Tokatlar gene davul çalıyor. Bir de yolu kapatmışlar. Ah, ah. Bir gelişemedik bir türlü ya. Davul zurnadan nefret ediyorum. Bu kadın yıllardır belki 15-20 senedir burada görüyorum ya. Devamlı geziyor, devamlı. Şaşmaz yani.
Zaten tedirgin halim. Bir bendim ve bir kendim ortadayım. Bitmez derdim bu hal beni yer bitirir bildim. Ateşten gömlekleri girdi yansın üzerim ve dahi kır topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim.
Gene cezaevinde cenaze var herhalde.
Bendim ve bir kendim ortadayım.
Bitmez. Gelsen oğlum.
Gelen başıma geldi. Başım yarıldı. Aşım
Yeter bu kadar. Var ya lanet gelsin bu Mehmet Akif'in çukurları da, trafiği de, her şeyde ya. Abi belediye hiç mi ilgilenmez şurayla? Bizim bir tane takip ettiğim bir çocuk Cuma pazarında oturuyor. Duracaksın oğlum, duracaksın. Kafasını çıkartmışım. Dur oğlum, dur Ato. Telefona bakacaksın, önüne bak lan. Önüne. Lale. Ha gayret çıkacaksınız, ha gayret. Geç abi geç. Eyvallah. Ben kaçayım da ne yapıyorsunuz yapın. Gerizekalı çocuk ne yapıyor? Koca kaldırımı mı eşkıya ettiler? Ay senin gibi Mehmet Akif'im ben. Vun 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 vun. Senin gibi minibüsün. Abi var ya yemin ediyorum sana nefret ediyorum şu minibüslerden ya. Başka zaman var ya Azrail'e selam çakar gibi öyle bir kaptırıyor gidiyorlar. Şimdi keyfi gitmiyor. Onun poşeti altına attı lan BMW.
Sizin ebenizi ben ya. Korna da basmadık. Yavşak. Kocaman alan var. <laughs> Seviyorum burayı ya.